Bu, bu böyle Emir. Sen Müslümanın belinden silahı, altından atını, elinden cigarasını alamazsın kardeşim, alamazsın.
Ebesinin köyüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kalmadığımız yerden devam ediyoruz. Yani ben size kısaca şunu demek istiyorum. Sen Müslümanın belinden silahını, altından atını, elinden cigarasını alamazsın kardeşim. Alamazsın! Çok sevdiğim bir Bounty Hunter'ın Star Wars evrenindeki e, sözüydü. Çok severim. Yani Otçu Baba'yı çok severim. Arkadaşlar bugün şu anda arkada oynayan video bir iki gün önce çektiğim bir video. Ee, E A'in yaptığı bir oyun olduğu için E A'den de hiç haz etmem. Yani sadece futbol oyunu üretiyor. Ama Star Wars'un da hakları ondaydı. Aslında bu Battlefront çok eskiden çıkan bir oyun. Ee, ya ben düzelmiştir dedim. Zaten Star Wars'un yeni dizilerinden de gaza gelip e, oynamak istiyordum. Ee, oyuna girdiğimde işte bir iki gün önce e, glitch denilen bir server bug'ı ile karşılaştım. Yani tüm gün sürdü. Ben de sinirlenip çıktım, başka bir gün girer tekrar denerim diye. Ee, yani bunu belirtmek istiyorum. Yani oyunu alıp oynamaya çalıştığınızda e, yani multiplayer oynarken server bug'ı ile karşılaşabiliyorsunuz. Ve bu uzun sürüyor düzeltilmesi. Bunun da haberini vereyim dedim. Yani ben sinirlenmiştim o gün ama şimdi sinirim yatıştı. Şimdi sizlerle beraber multiplayer'da biraz o heyecan yapalım ha. Tak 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 tak. Oh be, bugün girdi be. Girdi be. Bugün girdi arkadaşlar. Bugün girdi be. Yapacağız bu sporu. Genelde assault, assault ya da e, e, officer'la oynuyorum. Çünkü arkadaşlar ben oyunda acemiyim ama Allah'ım mermiler. Oo, ilk kill mi ya da asist mi? Ananı sikeyim. Jedi mi lan o? Allah'ım, Jedi gördün mü kaçacaksın. Ulan bombayı nereye attın? Koş. Ah, sohbet etmesi bu oyunda zor ha. Savaş güzel bir şey mi? Görüyor musunuz şu kurşun? Ananı, ne oluyor lan? Ah, şehit düştük be. Ananı sikeyim, o heavy'ymiş. Ben assault ya da officer'la oynayabilirim. Officer engineer gibi. Yani yere taret maret dikebiliyor. Ben genelde savunmada işe yarıyor. O Darth Maul reis. Koş reis. Destek yollayın. Ah, lanet olsun. Lanet olsun. Savaş güzel bir şey değildir arkadaşlar. Ah, kurşunları görüyor musunuz? Penisim sertleşti. Abi müzik falan harika ya. Dur şu tareti götüreyim. Yanlış bir yere dikmeyelim taretimizi. Tamam, savunma hattında ben de destek vereceğim. Ya da saldırıya geçeceğim. Artık orası bana kalmış.
Ah, tepsi kafalı bir orospu çocuğu geliyor ha. Sürtükler, saklansanız iyi olur ha. Ha, silahımın tadına bakmak ister misiniz? Aa, şurada makinalı var herhal. Makinalıya bir bakalım. Ah, Mercedes kolye. Biraderim her şutu golye. Bre, bre, ha. Tararım kardeşim. Tararım. Ulan adam kaçtı mı? Ananı! Arkadaş burada çok açıktayız. Ha siktir, evet. Bunu ya ben de diyorum taretik niye hiç kimse almıyor? Of abi yani çok güzel ya. Ya abi şurada kırka kırk büyük bir mücadele. Şu anda eşit gidiyoruz. Bak ben böyle oyunları seviyorum. Yani buna yapabileceğiniz hiçbir şey yok. Böyle oyunlara bayılıyorum. Ananı sikeyim, orada gene yeşil ışık gördüm. Jedi mi var sandım. Tamam, sırtı buraya verirsek bizi hiç kimse deviremez arkadaşlar. Aldık be. Aldık mı? Almadık lan. Oba! Reflekslere bak. Saldırın koçlarım, aslanlarım. Ulan sırtımızı buraya verdik de gene olmadı. Sniper bu bölümde çok oluyormuş. Onu fark ettim. Ulan jetpack mi alsak ya? Ama hiç kartı açık değil. Abi bilemiyorum. Neyse ben e, Officer'da devam edeceğim. Abi kaybediyor muyuz? Arkadaşlar capture'layın. Capture'layın. Ah, sen Müslümanın elinden atını, belinden silahını alamaz. Onun Ananı sikeyim oğlum. Luke Skywalker. Oğlum adam amel defterimizi kapattı. Amel defterimizi kapattı. Ulan bak Jedi gördün mü kaçacaksın abi. Çünkü iki atıyorlar. Biz onlar için bir piyonuz. Ama zaten Allah'ım. Hadi. Saldırın. Abi muhabbet etmesi çok zor bu oyunda. Ha, ne oldu sürtükler? Ah arkadaşlarım, bana güç verin. Bana güç verin. Güç. İblislerle mücadele vakti ha. Oh sniper, herkes sniper almış. Babam. Aha. Ha, kurşunlarımın tadını nasıl buldun? Ananı sikeyim, ne oluyor lan? Ah, her kanattan saldırıyorlar komutanım. Ah, alnımdan akan teri unutmayacağım evlat. Ha, bombamın tadına bak. Oba. Asist üzerine asist gidiyoruz ha. Allah'ım tam önümde doğdun ha. Yanlış yerde doğdun ha. Yanlış yerde. Yanlış zamanda. Oğlum o küçük. Allah'ım Jedi mı lan o? Yoda mıydı o? Ha, arkana baksan iyi edersin pezevenk. İşte budur.
Abi o küçük şey, hani şu e, bambu ormanlarındaki isim neydi lan o yaratıkların? Allah'ım ne oluyor? Savaş kötü bir şey arkadaşlar. Her yerden ateş ediyorlar. Fark edemiyorsun. Fark edemiyorsun ama kaybetmiyoruz. Bak şu anda geri aldık. Yani mücadele, kıyasıya bir mücadele var. Aha burası temiz değil. Abi dur bir dakika lan, her köşeden mi saldırıyor? Allah'ım burayı ele mi geçiriyorlar? Alın bomba! Aa! Ulan hiç kimse ölmedi amına koyayım. Hayır! Ulan buradan canlı çıkamam. Çıkamam. Alamazsınız kardeşim. Cigarasını elinden alamazsınız. Abi şuna bak, atmosfer inanılmaz. Ananı sikeyim. Hayır. Ulan her cepheden ateş ediyorlar. Etmeyin. Ananı sikeyim, Jedi mi o? Aha canı az lan. Genelde gördün mü kaçarım. Bu Luke mu? Patates oldu. Luke Skywalker.
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
Ron, Yoda mı lan o? Kaç! Allah'ım sal beni Yoda usta. Seni çok severim ustam. Ustam, ustam. Oh ya farklı bir şey alacağım. Aslında jet e, şeyi alayım. Rocket Trooper'ı alayım. Ama hiç kartı yok. Yani al, aldım ya. Abi Rocket Trooper'da şeyi göstermek istiyorum. Roket kullanımı çok güzel ya. Abi şu anda ya penisim sertleşti. Harika bir, harika ya. Çok güzel hissediyorum. Dün bok gibi hissediyordum. Allah'ım tam ortaya mı geldik? Lanet olsun. Aa bazuka. Bu korkmayacaksın ha. Müslümanın elinden silahını, altından atını, elinden cigarasını alamazsınız ulan. Orada bir Jedi mi var? Ya da o Han Solo mu? Yok, normal e, bir askermiş. Abi çok güzel ya. Uç uç. Harika. İşte budur ha. Ya ben e, of dur bir dakika, burada bir adam daha var. Konuşmakta zorlanıyorum. Çünkü aksiyon bitmiyor. Aa ne oldu ha? Silahımın tadını nasıl buldun? Ne oluyor lan orada? Allah'ım Han Solo mu lan o? Han Solo'ydu galiba. Bazukamın tadına bakmak ister misiniz? Yapamadık. Aa, beni mi vurmaya çalışıyorsunuz? Aa öldük lan. Neyse Trooper'da da o kadar iyi değilmişiz. Oh neyse Officer'a tekrar döneceğim ya. Officer'la oynayalım. Mücadelemiz devam ediyor ha. İşte budur be. Komutanım, komutanım bu oyunu alacağız gibi. Abi ama ya çekişme, rekabet çok güzeldi ya. İnanılmaz ya. Muhabbet edemedim ama onu e, Jedi oynarken bota karşı saklıyorum. Yoda Reis geliyor. Bombayı yere attık. Aa ne oldu? Bombamın tadını nasıl buldun ha? Küçük sıçan. Nereye gitti lan Yoda?
Aa, orada zıplıyor. Öcümü alacağım ha. Seni gidi küçük sıçan. Saldırın koçlarım. Ananı sikim o. Sol taraftan ne atıyorlar? Aha şuradan geliyor. Han Solo mu lan o? Aa, Han Solo Bey. Han Solo Bey ne yapıyorsunuz burada? Allah'ım. Evet, işte budur. Victory. Galactic Empire. Power. İşte budur komutanım. Klonlar için canımız feda olsun komutanım. Bu oyunu alıyoruz komutanım. Kaç adam vurmuşuz lan? O otuz bir mi? otuz bir tam rakamı ha. En iyi oyuncuları gösteriyor. Vay be. Vay be. Üstadlara bak. Üstadlara. Aa, en iyi oyuncular. Neyse ben şimdi Darth Maul'lu Jedi kısmına geçeceğim. Ee, böyle karakter kasıyorsunuz bu arada. Ben Officer'la, e, Assault'la oynuyorum genelde. Yani oyunu öğrenmek istiyorum. Ben acemi bir oyuncuyum ama Darth Maul'la da biraz ışın kılıcıyla etrafa bir sallayalım ya. Sallayalım ya. Bu spor bir yapalım ya. Yapalım bu sporu, bir de muhabbet edelim ya. Oh, Darth Maul. Darth Maul. Arcade'de tüm e, yetenekleri, kartları açık oluyor karakterlerin. Darth Maul da benim en sevdiğim Jedi'dir. Biraz, biraz Star Wars'tan konuşmak istiyorum. Ee, yani ben Star Wars'ta bir e, kaç çizgi romanını tükettim. Filmlerini izledim, dizilerini izledim, animasyon serilerini. Ya böyle e, temel olarak e, yani konular hakkında çok fikrim var. E, ama arkadaşlarımla film muhabbeti yaptığımızda, sevdiğimiz karakterlere girdiğimizde e, ben genelde boş karakterleri seviyorum. E, yani mesela bana e, filmler içinde sorulduğunda ben genelde Jango Fett diyorum. Onlar da diyor ki abi yani bir alt şey metni yok hani karakterin, yani biraz boş bir karakter. Haklılar. Yani ben şeyden seviyorum. Ben tasarımları hoşuma gidiyor. Bir de küçük basic e, bilgileri. Yani mesela Darth Maul, e, ben kendim ona hikaye uydururdum. İlk gördüğümde yani öfkeli, sinirli, karanlık tarafta yani bir nefret hissediyordum. Ya çünkü ben de öyleydim. Yani ben nefret dolu bir e, çocuktum. Ya da çocuk demeyeyim, gençtim. Ya ben de öyleydim. Yani durup şey yapıyordum. Yani nefret ed- ediyordum dünyadan. Ve Darth Maul filmde o kadar güzel betimlenmiş ki tarzı, e, yüzündeki o siyah ve kırmızının tonları yani direkt bana nefreti gösteriyordu ve karakter çok hoşuma gidiyordu. Tabii ki bu karakterler işte Jango Fett olsun ya da ne bileyim e, Darth Maul olsun. Tabii ki animasyon serileriyle, çizgi romanlarla tabii ki artık onlar da e, detaylı bir karaktere bürünüyor. Yani bir karakter yapısı oluyor. Ama eskiden öyle değildi işte. Yani filmlerde en sevdiğin karakter deyince, bunları söyleyince evet biraz boş karakter geliyor. Ama ben tasarım olarak seviyordum. Ya Jango e, Fett'te de en sevdiğim olay şeydi. E, klonların ondan yaratılması, yani klonlanması.
Bunlar hoşuma gidiyordu. Ya genelde insanlar işte Yoda'dır, Luke. Ulan durun bir dakika arkadaşlar. Benim sarımsağı acilen bırakmam lazım. Hıçkırık tutuyor çünkü. Bunu da söylemeden edemeyeceğim. Ya abi şu his çok güzel ya. Zıplama hissi çok güzel ya. Aa, botlar benden korkun. Bu arada oyun esnasında e, Hero'yu sadece po- popüler player'lara, ya, ya ne diyorum ya, iyi oyunculara öncelik veriliyor. Yani oyunda ne kadar skor yapıyorsan ilk sen alabiliyorsun. Her takımın hero sınırı var. Ya iki idi ya da üçtü. Ya ben hiç alamadım online oyunda çünkü acemi bir oyuncuyum. Yani genelde profesyonel oyuncular alıyor. Ee, ben de arcade'de oynayıp onları geliştirmeye çalışıyorum karakter oynanma stillerini. Çünkü hepsi farklı. Yani bu da eğlenceli. Evet, ben Star Wars'tan boş karakterlerden bahsettim ama Star Wars deyince aklıma direkt e, inanç falan geliyor. Şu anda memleketimiz açısından da konuşmak istiyorum. Yani zaten İslam e, şu anda bizim memlekette düşüşte. Çünkü o, o kadar e, kötü <laughs> lansman ediliyor ki nefret ediyorlar İslam'dan. E, yani gençlik de öyle. Çünkü şu anda izledikleri yayıncılardan tut. Ya bazıları çok e, şey oluyor. Nasıl diyeyim size? İnancı da olmasa e, farklı inançlara saygılılar. Ben onları çok severim. Yani öyle insanları çok severim. Ya saygı duymak zorunda mısın? Değilsin ama e, yani duymak istiyor. Ne Hristiyanına, ne Budasına, ne Müslümanına hani bir şey demek istemiyor. Onu kırmak ya da üzmek değil. Yani eleştirirse kendisi diyor ki ya ben kendi kendime eleştiririm arkadaşlarımla, yani ateist arkadaşlarla ya da Müslüman arkadaşımla bunu güzel dille, e, onu rencide etmeden konuşurum. Bunlar benim hoşuma gidiyor arkadaşlar. Çünkü e, çeşitlilik güzeldir ya. Bu benim çok sevdiğim e, yani bir görüş. Çeşitlilik güzeldir. Yani insanlar şey diyor, nasıl öyle dersin, sen Müslüman değil misin? Tüm dünya Müslüman olacak. Yani zaten böyle bir şey olsaydı kıyamet diye bir şey olmazdı. Yani benim demek istediğim e, burada. Ya mesela benim ülkemde siyasal İslam'dan nefret ediyorlar. Ama e, suçu her zaman yani Erbakan'a da atıyorlar, Erdoğan'a da atıyorlar. Si- siyasal İslam'ın var olmasının sebebi onlarmış gibi. Bu benim kendi görüşüm. Ben bunun altını çizeyim. E, ben şöyle düşünüyorum çünkü ben e, İslam'ın e, şey olduğu, yani nasıl itilip kakıldığı dönemleri de biliyorum. Siyasal İslam'ı yaratan asıl şey muhalefetti zamanında. Yani siyasal İslam'ın var olmasının sebebi o. Yani türbanlı birileri hiçbir yere giremezdi. Müslümansan işte namaz mı kılacaksın, kılamazdın. Yani İslam'ı her zaman, e, yani Müslümanları her zaman kısıtlıyorlardı. E, onlar da tutunacak bir dal arıyordu. Ne oldu? E, sonunda işte böyle oldu. Yani ben kendi görüşüm bu benim. Yani siyasal İslam'ın yaratılmasının asıl sebebi ne Erdoğan ne Erbakan. Yani onlar sadece e, O kitlelere ulaşan e, parti oldu. Yani asıl sebebi e, onları ezen insanlardı, muhalefetti. Ve şimdi onun acısını çekiyorlar. Ama bunu kendilerinde görüyorlar mı suç olarak? Yok. Ya mesela ben annemin arkadaşı vardı. Annem kapalı bu arada benim. Ee, annemin arkadaşı vardı. Anıt Park'ta işte onun te, arada teyze, e, anneannesine bakmaya giderdi anne. Hani e, müsait olduğunda. Bir gün dedi işte anneannem evde, ben bir çıkıyorum. Annem dedi ki ben on dakikaya gelip e, onunla ilgileneceğim dedi. Bir, onlar lojmanda oturuyordu. Biz kapının önüne geldik işte, ben de evdeydim o sıra. Annem dedi seni evde tek bırakmayayım, beni de götürdü. Asker iki abi vardı kapıda görevli. Bir de anneme böyle üzücü bir şekilde şey dediler. E, dedi sizi içeriye alamıyoruz. Tamam teyze. Annem dedi niye evladım almıyorsun? Hep geliyorum ben buraya falan dedi. O da dedi ki e, şey geldi bize. E, neydi? Bir açıklama, belge geldi dedi. E, işte tamam Demir'i içeriye almayacaksınız diye. Annem de şaşırdı ama e, şey arkadaşımın anneannesi şu anda evde tek, ona bakmam lazım, benim girmem lazım. Annem gitti e, arkadaşını aradı. İşte ondan sonra bir baktık kapıya birkaç tane insan indi böyle orada oturan. İşte dediler ki biz türbanlıları istemiyoruz. Yani buraya girmek istiyorsan onu çıkaracaksın dedi. Yani böyle basit bir şeyden. Yani sonra yerde sürüklemeleri çıkaracaksın illa falan. Ya ben dedim ki yani götten sikeceksin arkadaş. Türkiye'de ya ben sövmek ya da keşke her şey güzel olsa. Yani ben size temel olarak söylüyorum. Bunun yaratılma sebebi bu. Yani siyasal İslam'ı gidip başkasına suçunu atman gerekmiyor. Temeli bu abi. Halkın suçu her şey. Ben hiç kimseyi suçlamam. Bu partidir, şudur, budur. Hiçbirini suçlamam. Artık yani burada e, neyse abi ben gene videoyu silmek zorunda kalacağım. Arkadaşlar başka bir videoda görüşmek üzere, sağlıcakla kalın. Darth Maul'un kılıcı sizle kalsın. Darth Maul! Darth Maul!
Gece boyunca susmayan Otçu Baba bu defa dut yemiş bülbüle dönüyor. Arena muhabirinin tüm sorularını yanıtsız bırakıyor.
Siz şimdi memur beyleri yormayın. Siz ben çıktığım zaman gelin konuşuruz.
Otçu Baba sorgusunun ardından adliyeye sevk edildi ve tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakıldı.